Evet. Arkadaşlar merhaba. Geçen yılki yapmış olduğumuz aşılarımız. Bakın kabuk altı çivili aşı orijinal. Zaten görüntü bakın, kalınlık, gelişme, kalite. Çivili aşı her zaman 10 numara.
Yaklaşık 2,5 metre çıkmış.
Evet.
Evet.
10 numara kabuk altı çivili aşımız. Bakın şu gelişmeye. Bunu bu sene ne yapıyoruz arkadaşlar? Tek en kalın olan, lider olan dala bırakacağız. Tek dala indireceğiz bunu. Önce onu yapalım. Ondan sonra daha önemli bir mevzu var.
Evet.
Neydi Yiğit Hocam?
Piç.
Aşının rakibi bakın piç sürgün. Bunu en sona bırakacağız. Şimdi şunu tek dala indirelim.
Hocam o piçlerde özellikle kalemin, yani aşı kaleminin tamamıyla dibinden çıkıyor.
Bak. Bir kardeş gibi, evet.
Aşı kaleminin tamamıyla baskılıyor ve aşı kalemi ile sanki farksızmış gibi gözüküyor, değil mi hocam? Yener hocam.
Abi renge bakalım.
Evet.
Yiğit Hocam renk nasıl?
Evet hocam, renk arasındaki aşı kalemimiz daha kahverengi ama
Net. Evet. Piç, aşı. Piç aşı. Bu kadar. Olay bu.
he, piç olan daha yeşil değil mi hocam?
Evet. Açık ve daha yeşil belli şeyi.
Evet.
Evet.
Onları efendim Yener hocam kessin bakalım şöyle bir.
Hatta önce bu direkt pici. Önce pici istemiyoruz değil mi?
Tabii piçlerle bizim işimiz yok kardeş.
<laughs> Abi pici temizliyoruz. Kimi ipini kimi picini bıraktı diyor ya.
Tabii.
Şair. Evet.
Bizim
Sonra normal tek dala indiriyoruz.
tabii kalın. Değil mi? Tek vatan, tek millet.
Evet.
<laughs>
Evet. Şu yine bakın sıkıntılı bir dal aldık.
Harika.
Devam ediyoruz.
Harika. Siz değerli çiftçi dostlarımız ile Yiğit Gürocak aşılama budama. Oo, harika olmuş. ATS Tarım.
Bu arada tabii
ATS Tarım, evet. Evet, harika. Süper olmuş.
olay bu.
<laughs>
Evet.
Müthiş. Evet, görüldüğü gibi.
Evet.
Efendim buradan
3 metre. Bakın. Hop.
efendim yukarıya doğru maşallah.
Kabuk altı çivili aşı. Olay budur. Orijinal aşı budur.
Evet hocam, Yener hocam.
Bol bereketli sezon diliyoruz.